I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Yeah, I'ma light the shit up.
Ve umarım biz atlamış oluruz buraya. Gel, gel buraya gel. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Ha buraya gel, gel, gel. Allah seni ne yapmasın. Seni kurtaracağım diyor, gelmiyor adama bak Arjan. Yürü. Gel buraya gel, gel buraya gel, gel al. Gel buraya, gel buraya, al al al. Oğlum gel alsana şunu. Al. Manyamış al. Öldürdünüz mü? İyi, aferin. Güzel. Gayet iyisiniz. Tamam. Ben de gayet iyiyim şu an. Şu an gayet iyiyiz. Bir sıkıntımız falan yok. Kim atar lan onu? Oğlum seni atan kim kim? Bana bir söyle. Seni atan kim? Ağzına bombayı çakacağım şimdi seni. Gençler gençler. Gel buraya gel buraya. Bize bombayı atan kim? İşaret var mı bombayı atan bize? O 4 numara oğlum, 4 numara Allah seni ne yapmasın. Gel buraya, dur, geliyorum geliyorum geliyorum. Ha çok uzaksın, pardon. Sen uzaksın, özür diliyorum. Sen baya baya uzaksın. Bize bombayı atan kim gençler? Ha gördüm karşıda. Karşıda karşıda. Ölme bak, ölme bak, ölme. La oğlum ölme la, ölme azıcık ya.
Yürü yürü gel gel. Number 3. Number 3. Come on, come on. Gel gel şunu bir alalım gel bebek gel. O nerede o çakal? Dur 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 gitme seni vurmasın. Ha gördüm adamı. Tamamdır. Okey, okey. Nice, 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 nice. Come on, come on, come on. Nice, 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 nice. Okay, number 3. Yürü yürü. Number 3, come. Yürü gidiyoruz. O neydi lan öyle? Abo. Şimdi burada adam vardır. Önüme çıkıyormuş. Beni vuruyormuş. Vallahi çok da gülerim ha. Number 3. <laughs> Number 3, come on, come on. Number 3, come on ya. Help me, help me. Number 3, help me. <laughs> Number 3, help me, help me. <laughs> Gel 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 gel. Gel al al al. Aha. Nereden sıkıyorlar? Nerede onlar? Number 3, number 3, where are you? Here I am, here I am, number 3. <laughs> Number 3 ile iyi anlaştık biz. Değil mi number 3? <laughs> Evet arkadaşlar. Burayı temizlemiş bulunmaktayız şu an. Midstein bizden sorulur. Tabi aynı zamanda bir de number 3'den sorulur. Bu arada skinli bomba olduğu için atmıyor. Niye atmıyor bilmiyorum. Muhtemelen skinden dolayı hep aynı problemle yaşıyoruz. Number 3. Number 3, nice nice. Very nice. Nice nice.
Number 3, I'm sorry, sorry. Number 3, come on, come on. You Mitch? Mitch, Mitch, number 3. Mitch? Yeah, okay. There are Mitch. Number 3. <laughs> Number 3. Hayır. Number 3 nasıl olur? Olmaz. Number 3 olmaz. Number 3 seni korumam lazım. Number 3 ne yaptın sen ya? Number 3 hayır. Number 3 adam AFK oldu ya. Tüh. Bizim number 3 gitti. E ne olacak şimdi? Number 3 gittiyse biz de gidelim. Şimdi tabii number 3 gidince haliyle biz de içimiz bir hoş oluyor number 3 gidince. Sonuçta bizim number 3. Şimdi şunu at. Şunu al. Şimdi lütfen number 3 gel ya. Evet, number 3 siz oynuyoruz galiba. Aha geldi. Oh nice, number 3, number 3. Where are you? Helal olsun number 3. Oh my god, number 3. Help me. Number 3. Welcome. Welcome number 3, welcome. <laughs> Number 3 welcome. Number 3 welcome. Do you need scope? Do you need scope? Number 3. You are. Nerede araba lan? Önce şuradan bir çıkalım.
Hayır. Number 3. Number 3. Ya number 3 ya. Nerede adamlar? Number 3 enemy ver ver ver. Tüh. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Win alamasak da 1077 hasar 7 leşle beraber <laughs> iyi, fena sayılmayız. İşte böyle 5 N'de biraz 5 N biraz 3 N oynuyoruz böyle, tamam mı? Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.